Google sonunda teknolojisini Gmail'deki her şeyin mavi olmasını sağlayabilecek kadar geliştirebildi. Ve Gmail Blue'yu 1 Nisan 2013'te resmen duyurdu.
It just opens a lot of doors that haven't been opened.
Guardian Goggles. Guardian da 1 Nisan'ın cazibesine kendisini kaptırdı. Google Glass'ı kendince uyarlayan gazete bir tanıtım filmiyle Guardian Goggles'ı duyurdu.
To everyone else that one look, Guardian Goggles will bring you an up-to-date review. Want to know what our team of food
Bağnazlık önleme özelliği sayesinde herhangi bir gazetede rastlanabilecek olan rahatsız edici içeriği görmenizi engelleme yeteneğine sahip olan Google'ın İngiltere'de gazete okuma alışkanlıklarını kökünden değiştirmesi bekleniyor.
proprietary harmful opinions before they even reach your eyes?
Google haritalarda hazine avı. Google Street View'un su altına inmiş olması 1 Nisan şakası değildi. Ama su altından çıkarttıkları en ilginç şeylerden biri 1 Nisan şakası oldu. Google'ın açıklamasına göre bulduğu bir hazinenin haritasına Google Haritalar üzerinden erişilebiliyor. YouTube kapandı. YouTube gece yarısında siteye yüklenen en güzel videonun seçilmesi için 10 yıl boyunca kapatılacağını duyurdu. Sony yayınladığı yeni video ile hayvanlar için özel olarak dizayn edilmiş Animalia serisi ürünleri duyurdu.
That's why we're now offering the Sony Animalia line of products, specifically for disturbing
Bu ürünlerden biri hamsterların daha tempolu ve mutlu koşmasını sağlayacak hoparlörler. Bir diğer üründe ise kulaklık takmış bir kedi görüyoruz. Güne İngiliz Daily Mirror gazetesi Buckingham Palace'ın Belçika suitinde gecesi 10 sterline tatil reklamı yayınladı. Rezervasyon yaptırmak için 30. sayfaya gidenlerin hevesleri 1 Nisan şakası olduğunu anladıklarında kursaklarında kaldı. Beyaz Saray'da Obama'nın yerine çocuk başkan geçti.
Bir dakika, bir dakika, o kadar da kolay değil. Dünyanın en uzun, en enteresan olaylara gebe 1 Nisan haftasını geçirdik efendim. Ben gidersem olacaklara dair bir ön izlemeydi. Ben beğendim. Yani en güzel şey cumartesi gecesi televizyon başında sosyal medya seyredebilmek. Yani burada olmaktan daha keyifliymiş ekran başında olmak. Böyle bir tecrübeyi de yaşamış olduk. Efendim olayın öyküsüne gelirsek çok soruldu, bir paylaşmış olayım. Bir gün gecenin bir yarısı 1 Nisan gecesi evde otururken önümde Twitter ekranında bizim sosyal medya hesabından Serdar Kuzuloğlu sosyal medyayı bıraktı gibi bir mesaj gördüm. Bir o 5 dakika sonra falan da telefonum çaldı, yapımcımız aradı. Seninle çalışmak çok güzeldi dedim.
Yani dünyanın en kötü 1 Nisan şakası, bunu kabul edelim. Yani ilkokul çocuklarının yapacağı tarzda. Ama çok ilginç yansımaları oldu. En ilginç yansıması da bizim programımızın hesaplarına ve kanal yöneticimize ben sunabilir miyim diye gelen mesajlardı. Ya arkadaşım önce bana bir geçmiş olsun desenize. <laughs> Yani ne oldu diye bir sorun. Yani seni kovdular mı, ayrıldın mı, başına bir şey mi geldi? Siz yine sunarsınız. Bu nasıl bir piyasanın içerisindeyiz? Bu televizyon dünyasına dair bir tecrübe daha olmuş oldu. Dostu da düşmanı da tanımış olduk. Gelen destek mesajlarınıza çok teşekkür ederim. Ben hani gidişimi destekleyen mesajlar daha çoğunlukta olur diye düşünüyordum. Öyle olmadı. Çok mutlu oldum. Odamda otururken de ekibin konuşmalarını dinliyorum. Böyle bir panik, bir şey, endişe havası. En azından sevilen, yani sevildiğimiz bir ekiple berabermişiz. Ayrıca bu vesileyle olaya en dramatik tepkiyi veren Türkiye Radyo Televizyon Kurumu'nun en orijinal, en nevi şahsına münhasır personeli Aşkın Bey'e de buradan teşekkürlerimi sunuyorum efendim kendisine. Şu anda reji odasında bizi dinliyor. Yönetmenimiz diyor ki yönetmeni yok mu? Tabii ki yok. Çünkü yönetmenimiz yayına girmeden önce ben zaten yemedim diyerek bütün övgü hakkını ortadan kaldırmış oldu. Bu haftayı da böyle açtık efendim. Reji yayınımızı takip ediyorsunuz. Program önünde neler oldu, televizyon ya da işte nereden seyrediyorsunuz o ekranınızda. Programın gerisinde ne oluyor diye merak ederseniz işte onu da Facebook sayfamızda görebilirsiniz. Ayakta duran da programımızın baş trolü yapımcımız Yalçın Arı. Kendisi bütün olayların mimarı, <laughs> orada oturuyor. Konuklarımıza da geç de olsa bir hoş geldiniz diyorum.
Merhaba.
Şirin, Sezgin ve Ayça hoş geldiniz.
Merhaba.
Ne güzel isimleriniz var. Ona dikkat ettim şimdi söylerken. Nasıl buldunuz açılışı? Öyle mi daha iyiydi, benle mi? Beni seviyor musunuz? <laughs> Şöyle hemen bir böyle bir başlangıç mı yapayım falan dedim. Bu arada mesajlara bakıyorum. Mesajlarda onlara sonra geleyim en iyisi. Programı fazla bölmeyeyim efendim. Hatırlatmaları tekrar yapmama gerek yok. Konularımız Facebook sayfamızda, sorularınızı Twitter'dan bekliyoruz her hafta olduğu gibi. Ayrıca anons edemediğimiz bir ayrıntı da programımızın anketi. Ankete katılımınızı bekliyoruz efendim. Bunu da sosyal medya TV sayfamızda Facebook'tan bulabilirsiniz. Ben de şimdi ekrana getireyim, bir sormuş olalım. Hangisi asla cevap verilemeyecek bir sorudur? Bu hafta bunu soruyoruz. Şıklarımız şöyle: bir insan ömrünü neye vermeli? Kamikaze pilotları neden kask takarlar? Bu elbise güzel olmuş mu? Uyudun mu? Beni seviyor musun? Ve mutlu musun? Nedir? Asla cevap verilemeyecek soru. Sizin adınıza bir şıkka cevap vermiş olalım.
Bu kadar zor mu? <laughs> Ben söyleyeyim mi? Bu elbise güzel olmuş mu?
Ben de onu düşündüm ama.
Değil mi? Cevabı kesinlikle belli olan bir şık. Efendim biz konuşurken 358 izleyicimiz sağ olsunlar katkıda bulunmuşlar. %37.4 ile uyudun mu? Tabii mantıken asla cevap verilemeyecek bir soru. Buna aslında kapıyı çalana kim o? Benim cevabı da eklenebilir. Şıkların geri kalanı eşit bir şekilde dağılıyor. Katılmak isterseniz facebook.com bölü sosyal medya TV hesabından ulaşabilirsiniz. 1 Nisan şakasının kökenini biliyor musunuz?
Fransızlar.
Birazcık daha geride Roma İmparatorluğu döneminden Mart'ın 31 değil 32 çekeceğine karar verilmiş vesaire, böyle bir ayrıntısı var. Sonra bu işte 1 Nisan'a dair bir şaka olarak tarihe geçmiş. Bu da aklımızın bir kenarında bulunsun efendim. Ve yavaş yavaş başlayalım. Şimdi televizyon dünyasından başlayalım. Game of Thrones'u seyrediyor musunuz?
Evet.
Game of Thrones <clears throat> yeni sezonuna başladı. İlk bölümü internet üzerinde 1 milyondan fazla izlendi. Bir televizyon yapımının kendi mecrasının dışında bu kadar popülerleşmesi yeni gerçeklerden birisi. Bunu nasıl okuyabiliriz? Kaçınılmaz da bir gerçek bir yandan. Ayça ne dersin?
Ben de onu düşünüyordum. Şimdi daha izlemedim, internetten izleyecektim diye <laughs> düşünüyorum. Çünkü insanların zamanı yok çok zaman. Yani bu şehir koşturması içerisinde birçok şeyi yapmaya zamanımız kalmıyor ve her şeyi internete havale etmeye başladık. İnternet için beklemeye başladık. Bazı şeyleri de yani Amerika'da yayınlandıktan hemen sonra izlemek isteyenlerin bir kısmı herhalde o yola başvurdu. Normalde de izleyemeyen bir sürü insan var.
Bu dönem, bu bir dönem çok kınanan bir şeydi, engellenen bir şeydi. Bugün mesela internette bir dizinin ne kadar seyredildiği en az televizyon reytingleri kadar üstünde çok konuşulan bir konu. Peki bir yandan da baktığımızda televizyondan gelirini kazanıyor hala diziler. Yani internetten para kazanan yok ama popülaritesinden herkes faydalanıyor. Bu denklem nasıl çözülecek Şirin?
Yani şimdi esasında oradaki parametrelerin değişmesindeki bence en temel neden internet mecrasının hemen sonuç veriyor olması. Dolayısıyla esasında ortaya başarılı bir içerik koyduğunuz zaman onun ne kadar değer gördüğünü çok anlık olarak ölçebilir hale geldik. O da önemli, yani onu üreten insanlar için çok önemli ve çok değerli bir bilgi. Dolayısıyla bence reytingler çok dolaylı olarak esasında bize geri dönüş yapan ölçüm birimleri ama bir şey kendiniz çekip işte bunu ben hani Bütün reklamcılar, yeni başlamış arkadaşlara da hep anlatmaya çalışıyorum. Yani bir tane kameraya para harcayın ve o kamerayla bir şeyler çekin ve ne kadar izlendiğini sürekli kendi kendinize ölçümlemeye çalışın ki ne kadar değerli bir içerik yarattığınızı çok anlık olarak gözlemleyebilin. Bu işte ister öğrenci, ister yeni mesleğe girmiş kişiler ya da farklı içerik üreticileri, farklı türdeki içerik üreticileri için yani tüm bu sektör için çok önemli bir bilgi diye düşünüyorum. Çok ifade edemesem de <laughs> yani anlık geri dönüş almak açısından önemli olduğunu düşünüyorum.
Yo yo, anlıyorum da acaba...
O yüzden de ekranların çok da belki bir önemi kalmadı.
Peki Sezgi, tercihen bir televizyon projesinde mi yer almak isterdin, internet projesinde mi?
Ya herhalde televizyon <laughs> projesinde yer almayı isterdim şu an.
Neden?
Şimdi televizyon yaptığınız zaman ister istemez maddi tarafını da düşünüyorsunuz ve daha kesin ve daha güvenilir bir şey oluyor. Çünkü internet çok ucu açık bir yer. Nereye gideceğini bilmiyorsunuz. Sadece maddi olarak değil, yaptığınız işin içeriği olarak da ne olacağını bilmiyorsunuz.
Hı hı.
Ama televizyon olduğu zaman bir yerde neyin içinde olduğunuzu biliyorsunuz diyebilirim.
Bana da sanki televizyon çok daha belirsiz, daha riskli gibi geliyor, biliyor musun? Yani bugün varsın, yarın yoksun. İşte mesela her şey katı bir reyting ölçümüne bağlı ve onların da sürekli sorgulandığı bir dönemdeyiz.
Hı hı.
Ne kadar doğru olduğuna dair.
Evet.
Yani sanki internet daha deneysel.
Ya internet aslında eğlenmek adına çok daha keyifli bir şey. Yani iş dışında ya işinle alakalı değil ya da işinle de alakalı olabilir ama sadece eğlenmek için herhangi bir beklenti olmadan çok keyifli var olunabilir yani.
Peki Şirin, bir yandan bir ajans yönetiyorsun.
Evet, doğru.
Fakülteydi değil mi?
Evet, Fakülte İstanbul.
Mesela orada da video tabanlı birçok iş yapıyorsunuz.
Evet.
Beklenti ne? Alınan şey ne? Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Beklenti ne? Sizin yapabildiğiniz, müşterinin beklentisi ne?
Kimin açısından? Müşteri açısından.
Sizin yapabildiğiniz ne?
Hı hı.
Müşterinin size sunduğu imkanlarla ve karşılığında aldığınız şey ne?
Evet.
Bu beklentinizi karşılıyor mu? Hem sizin hem müşterinin.
Beklenti kesinlikle çok tercih edilen bir içerik yaratmak yönünde.
Tercih edilenden kasıt tüketilen mi?
Yani hedef kitle açısından değerli bulunacak bir içeriği yaratmak. Aslında orada enteresan bir sistem var. Şimdi bir kullanıcıyı düşünelim. Bir içerikle karşı karşıya kaldığı zaman önce onu izliyor, sonra beğeniyor, sonra paylaşıyor. Aslında 3 aşamadan geçirmeye çalışıyorsunuz. Dolayısıyla televizyondan daha zor bir işi yapmaya çalışıyoruz diye düşünüyorum. Çünkü orada tek yönlü bir iletişim var, bir kaynak var ve siz de alıcısınız ve oradan size gelen tek yönlü bir mesaj bombardımanı ya da her neyse, bombardıman da demeyelim. Alıcıdan Yine receiver dediğimiz, yani alan kişi ve kaynak gibi değil, yani karşılıklı bir iletişim değil, tek taraflı bir iletişim. Dolayısıyla internette bu işin iki taraflı olması gerekiyor. İnsanların da işin içine katılması gerekiyor. O anlamda hedef kitlenin de olayın bir parçası olabileceği projeler yönünde bir talep var.
Hı hı.
Ne kadar gerçekleştirilebiliyor? Tabii ki kaynaklar, imkanlar, markanın bu işe nasıl baktığı, ne kadar cesur olduğu birçok parametre var.
Karşılığını mesela yaptığınız en popüler iş <clears throat> kaç kişiye ulaştı? Bunun bir hesabını yaptınız mı?
Bunun evet farklı hesapları var. Eğer hani izlenme üzerinden gidecek olursanız orada işte milyonları bulabiliyorsunuz. 1, 2 milyon, 3 milyon gibi. Paylaşım tabii ki farklı. Facebook üzerinden ya da Twitter üzerinden yayılım ayrı bir konu ve onun ölçümlenmesi nispeten biraz daha zor. Bu video paylaşım portallarındaki ölçümlemeyi biraz daha net yapabiliyorsunuz ama Facebook'ta bu kapalı hesaplar gibi böyle bazı teknik meselelerle ilgili kimin neyi ne kadar izlediğini o anlamda çok net takip etmek mümkün olmuyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama başarılı işlerde hani başarılı dediğimiz bir viral diyelim içeriğin milyonları bulması gerekiyor.
Aha. Yani kabaca bir düşünürsek <clears throat> çok popüler bir şey. Türkiye'deki internet kullanıcılarının işte atıyorum 30 küsür milyon olduğunu düşünürsek 30'da birine ulaşıyor.
Evet.
Popülarite mi?
30'da 1'e yakın, evet.
Hı hı, evet.
Yani şöyle ki bizim yaptığımız bir iki proje gerçekten hani en başarılıları dediğimiz bir iki proje buralara ulaştı, biraz daha geçti de.
Hı hı.
Yani bunu yapmak da mümkün, onu söylemeye çalışıyorum.
Hı hı. Dolayısıyla hani kitle ve yani potansiyel kitle ve ulaşılan kitle açısından düşünürsek televizyondan daha büyük bir kitleye ulaşıyor.
Evet.
Yani televizyonun en popüler içeriklerinin o hesapta ne kadar bir kitleye ulaştığını da düşünelim.
Evet.
Neden dizileri internetten izliyorsunuz diye sormuştuk. Esra Aydın demiş ki dizilerin gününü ve saatini takip edemeyip toplu bir şekilde internetten reklamsız izlemenin kolay olması, ayrıca evde tek televizyon olması diye bütün konuyu özetlemiş Esra. Gerçekten bu zamana bağımlılık olayı televizyonun en büyük laneti sanıyorum. Bülent Kalkan yayın akışına ve en önemlisi reklama muhtaç olmamak için. Samet Baş ya da Baş olmalı. Sansür yok ve en